Mustafa Aslan, Alevi Bektaşi Genel Başkanı.
Federasyonu, Alevi Bektaşi Federasyonu.
O şekilde yazılmıştı onun için. Pardon, tamam.
Evet, değerli canlar, ben de Alevi Bektaşi Federasyonu tüm birleşenleri adına ve kendi adıma hepinize saygılar, sevgiler getirdik. Evet, 84 yıl önce bu topraklarda yaşanan onlarca katliamlardan biridir Zini katliamı. Ve biz halen bu katliamları yaşıyoruz. Sevgili başkan da bahsetti. Bu topraklarda yaşanan onca acı, onca katliam, onca soykırım, onca sürgün ve onca yok saymanın tek bir nedeni var. Bu topraklarda bu ülkeyi yönetenlerin zihniyeti. Kendi dışında yaşayan herkesi yok sayarlar. İnkarcı, tekçi, ırkçı anlayış bu ülkede 84 yıldır iktidarda ve halen iktidarda olmaya da devam ediyor. Biz ne yapacağız? Aslında bizim yapmamız gereken konusunda birkaç kelam söylemek lazım. Biz bu topraklarda 84 yıl önce inancından dolayı katledilen dedelerimizin, atalarımızın kemiklerine saygı, anılarına saygıdan dolayı şunu yapacağız. Kendi inancımızdan ödün vermeyeceğiz. Kimseye benzemeyeceğiz. Kimseye de benzeşmeyeceğiz. Biz bugün kendi inancımızdan uzaklaştık. Bugün biz birilerinin bize uzatacağı bir çiçeğe dahi kanmaya başladık. Bize sevgi sözcükleri söyleyen ama kafasının arkasında nefreti, kini güdenlere kanmaya başladık. Bugün Cumhurbaşkanı, bu ülkenin Cumhurbaşkanı, 20 yıldır bu ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı daha düne kadar sarayında, o lüks sarayında sofralar kurardı Muharrem ayında. Alevileri oraya çağırırdı. Oraya giden o ekmeğe ona şirin gözükmek isteyen Aleviler oraya giderdi ve biz kendi atalarımızın kemiklerini sızlatarak o saraya gidiyorduk. Bugün Alevilerin bir dergahına geliyor. Yani Hüseyin Gazi, bir dede ocağı, bir dergah. Dergahı kabul eden dostlara dünden beri şunu söylüyoruz. Arayan tüm dostlara şunu söylüyoruz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı tabii ki gelecek. Alevi kurumlarının, Alevi toplumunun talebi bu ülkeyi yönetenlerdendir tabii. Muhatabımız devlet ve devleti yönetenler. Ama biz devleti yönetenlere karşı sözümüzden ödün veriyorsak, inancımızdan, duruşumuzdan ödün veriyorsak sıkıntı aslında burada. Bu akşam sofraya gelecek olan Cumhurbaşkanı'na buradan da sesleniyoruz. Kurum başkanı arkadaşlar, o vakfın başkanı arkadaşlar da sesleniyoruz. O dergahın kira kontratını Cumhurbaşkanı önüne koymasını istiyoruz.
Halen Aleviler bu topraklarda kendi pirinin ocağı olan bir dergahı Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden kira vererek orada oturuyorlar. Bunu sormak lazım. Başka hiçbir şey söylemeye gerek yok. Cumhurbaşkanı eğer bu ülkede yaşayan tüm 84 milyonun bu ülkenin vatandaşı eşit yurttaşı olduğunu iddia ediyorsa ve samimi ise o kontratı önüne koyup bizim onun samimiyetini oradan tekrar bu topluma anlatmamız lazım. Cumhurbaşkanı geliyor diye arkadaşlar alkışlıyor. Bir vali, kaymakam veya vali cemevlerimize geldiğimizde biz atalarımızın kemiklerini sızlatan davranışlarda bulunuyoruz. Aslında bizim yapmamız gereken bu. Bizi yok sayan, inkar eden bu tekçi, ırkçı anlayışa karşı biz ne yapacağız? Aslında bakmamız gereken kısım bu. Biz bu topraklarda onca acı yaşadık, katliam yaşadık, inkar edildik, inkar edilmeye devam ediyoruz. Katliamlar devam ediyor. Bu ülkede okullarda çocuklarımızın beyni yıkatılıyor. Sadece zorunlu din dersleriyle değil, eğitim müfredatının tümü zaten dinselleştirildi. Yaşamın her alanı, gündelik yaşamın her alanı zaten dinleştirildi, dinselleştirildi. Buna karşı birlikte bir mücadele etmek lazım. O yüzden cemevlerimize, Alevi kurumlarına, dergahlarımıza, pirlerimize, mürşitlerimize, taliplerimize sesleniyoruz. Gelin geçmişte atalarımızın yaptığı gibi kendi yolumuza, kendi inancımıza sıkı sıkıya bağlanalım. Sonucu katliam da olsa, sonu yok sayma da olsa onların inadına bu topraklarda var olacağız, vardık, var olacağız ve var olmaya da devam edeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.